Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Ben Ergün Elitok, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Dardanel'in yeni çıkarmış olduğu Sushida'yı tanıtacağım. Migros'tan aldım bunu. Fiyatı 189 lira 90 kuruş. Yani 190 lira. Şöyle yakından göstereyim size. Kutuyu açacağız şimdi. Evet arkadaşlar. Kutumuzu açıyoruz. Kutumuzu böyle açtıktan sonra içinde iki tane çöp çıkıyor. Yemek için. Bir tane soya sosu. 2, 4, 6, 9 tane de sushi. Bunlar çiğ balık değil arkadaşlar. Zaten buraya yazmış. Izgara mezgit, California roll, somon nigiri. Çiğ balık içermez diye şurada yazıyor. Kutumuzu açalım. Paketimizi açalım. Bu cam falan değil arkadaşlar. Plastik. Burada ne varmış? Wasabi sosu. Şu acı olan var ya. Hemen şunun burayı bir keseyim. Çöpümüzü elimize alalım. Nasıl tutuluyor ben de pek bilmiyorum ama. Çöpü bir ayarlayamadım arkadaşlar. Neyse. Biz de normal yiyelim. Şu şekil. Balığın tadını hafiften alabilirim arkadaşlar. Geliyor. Ama bu sos bana çok biraz farklı geldi. Bir de bunu deneyeceğim arkadaşlar.
Büyük olan güzeldi arkadaşlar. Somon balığı. Bir de şimdi wasabi olarak deneyeceğim. Evet arkadaşlar. Bir de wasabi olarak deneyeceğim. Wasabi ile. Şu şekilde. Üzerine biraz koydum. Gerçekten acı olacak mı? O. Arkadaşlar, bu wasabi çok acayip bir şey. Ta burnunuzdan geliyor. Tadı hoşuma gitmedi. Wasabi'nin tadı hoşuma gitmedi. Böyle kimyevi madde kokusu gibi geliyor aynı. Gözlerim yaşardı. Ama genel olarak sushi güzel. Wasabi çok acı. Bir de ağzınızda kimyasal bir tat bırakıyor. Göstereceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.